Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ayrı bir güzellik. Yine bayram şekerleri arkadaşlar. Bugün de kızımız Filiz doğum yapacak arkadaşlar. Doğumu başlamış galiba. Şu anda da herhalde e, iki tane yavru var altında. Bakalım ne yapacak. Kaç tane getirecek. İnşallah yine bir doğum anına şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Akıllı bir kızımız. Kendisi de bu şekilde ellerimde doğmuştu. dört yıl önce iki bin yirmi bir Ocak ayında doğmuştu kendisi de ellerimde doğdu. Bakalım arkadaşlar. Şu anda iki tane yavru getirmiş. Ve on tane falan on bir tane doğurur diye düşünüyorum. Bu dişimiz genelde çok doğuruyor. Yavrularını şu anda kuruluyor. Sarsılmaz da işte işlemiştik arkadaşlar bunlardan bundan yine. Bakalım. Bu erkek. Şu yavru erkekmiş arkadaşlar. Diğeri de büyük ihtimal erkek. Kızımız özellikle cinsiyetine bak diye gösteriyor bana. Zeki bir, zeki bir kız zaten bu da. Yavrular da kendi gibi yırtık olursa vay halimize. Kendisi çok hırslı, çok sinirli, aşırı koruyucu, sahiplenici bir köpek. Benim olan her şey benimdir diyor. Daha bir baskın bir dişi. Yavruları daha çok kendisine. Evet, bu da erkekmiş arkadaşlar. İkisi de erkek herhalde. Diğerine birazdan bak, daha önce bakmıştım ben diğerine de. Buna bakamamıştım. Ah, şurada taş varmış. Taş var. Alacağım, tamam mı? Akıllı kızım benim. Akıllı anne. Tamam.
İnşallah bu kızımız bu sefer sağ salim doğumunu bitirir. Çünkü havada mevsim de tam güzel arkadaşlar. Hava ne soğuk ne sıcak. Arkadaşlar yan tarafta beton artı üzerine halı sermiştim. Ee, orasını kullanmıyor doğum için. Yani köpeklerin e, doğasında toprak var arkadaşlar. Bakın yan tarafta şu şekilde göstereyim. Toparlamış biraz buraya ama çim falan koymuştum oraya. Orayı tercih etmiyor doğum için. Toprak tercih ediyor. Evet, iki yavrumuzun ikisi de erkek arkadaşlar. Geçen sefer çok heveslenmiştim arkadaşlar. Geçen sefer bu kızımız sarsılmazdan tutmamıştı. Yavru yapmamıştı. Ama bu sefer yapmış. Çok şükür. Ve çok farklı yavruların olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle kendime iki çift ayırmayı düşünüyorum bunlardan. Bahçeme bırakacağım inşallah.
Geliyor galiba arkadaşlar yavru. Vermeye de devam edecektir zaten de. Evet, erkek demiştik zaten. Özellikle de gösteriyor <laughs> yavrumun cinsiyetine bakın diye. Ne yaptın yavrum, nereye gitti? Tamam insin insin de orada da şey yapma yani. Alta kaçırma yavruyu. Ezeceksin çünkü. Çok düşkün yavrulara. İlk doğumunda ama yavrulara bakmamıştı.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.